Komutanım. Keşif noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı. Üsteğmenim.
Komutanım, yedi yüz metre ileride örgütün kamp alanı var.
Kahretsin. Allah kahretsin. Bu hiç iyi olmadı. Burayı bir an önce aşmamız lazım.
Ne düşünüyorsunuz komutanım?
Çatışmaya girersek çok uzun sürer.
Etrafından dolaşalım desek yine aynı şey olacak. Yarın öğle vaktinden önce Oğuz Tim'ine ulaşmamıza imkan yok.
Biliyorum Yalın Kılıç, biliyorum. Daha hızlı bir yolu var aslında ama. Astsubayım bana derhal karargaha bağla.
Emredersiniz komutanım.
Bozkır Paşa bunu çözecektir.
Bu biraz zaman alacak albayım, biliyorsunuz.
Evet komutanım ama her türlü bizim müdahalemizden daha hızlı olacaktır. Hem bu vesileyle örgüte ciddi bir zarar verdirip bölgedeki etkinliğini azaltabiliriz. Bu bizim için bir fırsat komutanım.
Anlaşıldı. Ben sizi arayacağım.
Emredersiniz komutanım.
Evladım, hemen Diyarbakır yirmi birinci Anajet üssünü bağlayın. Hemen evladım, hemen.
Yalın Kılıç, hedef koordinat işaretleme yapacağız.
Komutanım.
Ben bunu yaparım komutanım.
Durmuş, bu çok riskli bir görev. Ama profesyonel...
Komutanım, ben ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Kampın yanına kadar sızacağım. Jetleri hedef koordinat sinyale göndereceğim. Sinyali verdikten sonra oradan uzaklaşmak için tam tamına iki dakikam var. Bombardıman sırasında kendimi güvenli bölgeye atacağım. Komutanım, ben bunu yaparım.
Durmuş.
Komutanım, bakın Oğuz Timi'ne yetişmemiz lazım. Bizim buradan bir an önce çıkmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ben hızlıyım.
Hızlısın evet. Peki. Yalçın Astsubay gözcün olacak. Çok dikkatli olmanı istiyorum. Senin saçın teline zarar gelirse ben kıracağım kafanı. Anladın mı sen beni?
Emredersiniz komutanım.
Haydi.
Benim şimdi kral suitinde jacuzzi'de olmam gerekiyordu. Yımış yımış köpüğün içinde keyif yapmak. Kuru ekmek yerine beef stroganoff'umu ya da kafede Paris soslu bonfilemi yemem gerekiyordu. Çok uzadı bu iş Faysal, çok. Yedi sekiz askeri indirmek ne kadar sürebilir?
Adamlar çok iyi direniyor Haşim. Daha adam sızamadık bile.
İyi olsalar ne olacak? Ellerindeki mühimmat elbet bitecek bunların. O zaman direnmeyi görürüm ben. Bitsin şu iş Faysal. Çok sıkıldım. Yine adamlara söyle. Biraz daha yaklaşmaya çalışsınlar.
Tamam Haşim.
Akıncı Atmaca altı. Hedef işaretleme veya sinyal mi?
Hedef sinyali altı yüz otuz iki megahertz.
Astsubayım. Jetler havalandı. Acele edin.
Emredersiniz komutanım.
Unutma Durmuş, işaretlemeden sonra maksimum iki dakikan olacak. Çok hızlı olmanı istiyorum, anladın mı beni?
Emredersiniz komutanım.
Sinyal alındı. iki dakika.
Atış serbest.
dört yüz otuz iki megahertz. Tespit doksan saniye.
Durmuş o mesafe yeter.
Durmuş, o kadar yaklaşmana gerek yok.
Garanti olsun komutanım.
Durmuş.
Komutanım, işlem tamam. Ben çıkıyorum.
Hadi çık oradan Durmuş, hadi hadi.
Bekle. Bekle Durmuş, bekle. Bekle. Şimdi. Durmuş kaç oradan kaç. Koş koş koş.
Fark edildiler komutanım.
Haydi çıkın oradan çocuklar, haydi! Haydi!
Durmuş kaç oradan kaç. Durmuş çık.
Atış serbest.
Durmuş. Yalçın. Astsubayım. Astsubayım ses verin.
Komutanım. Komutanım ben iyiyim.
Ah Yalçın, güzel. Durmuş.
Komutanım. Görünmüyor Durmuş.
Durmuş.
Görev tamam komutanım. Devam edebiliriz.
İyi edelim bakalım Durmuş Bey. Bak çizik aldıysan canını okuyacağım ha.
Senin canın sağ olsun komutanım.
Devam beyler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.